Arkadaşlar merhabalar. Biliyorsunuz PlayStation 4'lerde 9.00'ın üzeri hala kırılamıyor arkadaşlar. Bazı sitelerde işte 9.50, 11.50 falan kırıldı gibi saçma sapan haberler var. Daha doğrusu fake haberler var. Sadece abone kasmak için yapılmış olan videolar var arkadaşlar. Bunlara kanmayın. Çünkü zaten 9.0'ın üzeri kırıldığı zaman mutlaka arkadaşlar birçok kanal birden bunu yayınlayacaktır arkadaşlar. Yani o yüzden siz hani bir iki kanal böyle verdi diye bu haberleri kesinlikle inanmayın. Saçma sapan sitelere sizi yönlendiriyorlar. Gerçek olmadığını da göreceksiniz. O yüzden arkadaşlar bu tip kanallardan uzak durun. Bizim gibi birçok kanal var. Dolayısıyla siz o güvenilir kanallara abone olun ve bildirimlerinizi açık tutun. Yapmanız gereken şey sadece bu. PlayStation 4 kırılma işlemi geldiği zaman 9.00'ın üzerinde mutlaka anında bildirim alacaksınız siz de arkadaşlar. Aynı şekilde PlayStation 5'lerde de yüksek sürümlü cihazlarda kırılma işlemi geldiği zaman mutlaka bilgi alacaksınız arkadaşlar. Bu videoyu niye çekiyorum? Çünkü uzun zamandan beri 9.00'ın üzeri kırılamıyor arkadaşlar. Ve 1-2 seneden beri kırılmasını bekleyen, yani bu yüksek sürümlerin kırılmasını bekleyen birçok kullanıcı var. Binlerce kullanıcımız var arkadaşlar. Ve neredeyse bana her gün sürekli bu sorular geliyor. Ne zaman kırılacak? Kırıldı mı? İşte filanca kanalda kırıldığı söyleniyor falan gibi bir sürü şey geliyor. Ben de tabii bilgi vermek istiyorum ancak yani düzgün bir elimde bir delil olmadan kırılacağına dair bilgi vermek istemiyorum arkadaşlar. Sizleri yanıltmak istemiyorum. Sadece video çekmek için hani video çekeyim, ayda bir video çekeyim. İşte 9.03 kırıldı, 9.050 kırılacak, 11 kırılacak yakında falan gibi bilgiler vermek istemiyorum arkadaşlar sizlere. Sizleri yanıltmak istemiyorum arkadaşlar. Bu çünkü yani çok can sıkıcı olabilir yani. Hani belli bir süre sonra ya bu adam ne diyor, anlatıyor anlatıyor da bir netice yok diyebilirsiniz. O yüzden sürekli video çekmek istemiyorum bu konularla alakalı. Çünkü gelişmeler yok arkadaşlar. Yani ufak tefek gelişmeler var. İşte çeşitli yazılım açıklıkları bulunabiliyor. Fakat kırılma işlemi yapılamıyor. Dolayısıyla ben size burada şu an bu videoda net bir bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Daha doğrusu güvenilir kaynaklardan aldığımız bilgileri vermek istiyorum arkadaşlar. Yakın bir zamanda 11.00'ın kırılabileceği söyleniyor arkadaşlar. Yani yakın bir zaman nedir? Atıyorum 2 hafta, 5 hafta, 3 hafta. Bilemiyorum yani 1 ay, 2 ay ama 3 aya kadar uzamayacağı söyleniyor arkadaşlar. Yani bu kafadan uydurulmuş bir şey değil. Hackerların yazılarından çıkardığımız sonuç bu arkadaşlar. Yani bir yazılım açığı oldu ve 11.00'da kırılma işleminin gerçekleştirilebileceği yazıyor arkadaşlar. Aynı şekilde PlayStation 5'te de 8.20'nin kırılabileceği söyleniyor arkadaşlar. Dolayısıyla sizin cihazlarınız eğer 11.0'ın altındaysa veya 11 ise güncelleme kesinlikle yapmadan bekleyin. En azından 1-2 ay bekleyin. Zaten bu konuyla ilgili farklı bir gelişme olursa, daha ciddi gelişmeler olursa mutlaka bilgi vereceğim sizlere. Aynı şekilde PlayStation 5'inizde de 8.20'nin üzerine güncelleme yapmayın arkadaşlar. Çünkü eğer olur da bir kırma işlemi çıkarsa yıllarca beklemek zorunda kalabilirsiniz kırdırmak için. Yani benim birçok kullanıcım var dediğim gibi bu şekilde bekliyorlar. Hatta bazıları artık sıkılıp sistem sürümünü yükseltiyorlar.
Veya satıp kırık cihaz alıyorlar. Hazır kırılmış cihaz alıyorlar. Bu tip kullanıcılarımız var. Bunların dışında daha önce 9.00 kırılmadan önce uzun süre 9.0'ın kırılmasını bekleyip artık en sonunda pes eden, cihazlarını yükselten insanlar bir hafta sonra 9.0'ın kırıldığını görünce üzüldüler haliyle. Bunlar da başınıza gelebilir. Ama bugüne kadar bekleyen, mesela bilhassa 9.03 için bekleyen arkadaşları tebrik ediyorum. Gerçekten çok sabırlılarmış arkadaşlar. Yani bugüne kadar sadece belli başlı oyunları oynayarak evlerinde PlayStation 4 var ama bundan faydalanamıyorlar arkadaşlar. Çünkü 9.03'ün üzerine çıkmıyorlar. Sistem güncellemesi yapmıyorlar. Dışarıdan bir CD, güncel bir CD bile alsanız, biliyorsunuz taktığınız zaman o CD hangi oyunsa, diyelim ki atıyorum God of War olsun. Diyelim ki 9.0'ı destekliyor. Onu oynayabilirsiniz. Ama daha yüksek sürümlü bir oyun aldınız diyelim ki, onu taktığınız zaman 10.0'ı destekliyorsa 9.03 olan cihazla o CD'yi bile çalıştıramıyorsunuz arkadaşlar. Onun için bile mutlaka sistem güncellemesi istiyor. İşte o yüzden arkadaşlar bu arkadaşları gerçekten tebrik ediyorum. Bu kadar uzun bir süre yani bekleyen arkadaşlar hala var. Dolayısıyla bazıları da dediğim gibi sistem sürümü yükseltip bir PSN aboneliği, bir Plus aboneliği alıp o şekilde devam ettiler. Onlara da söyleyecek bir şey yok tabii ki. Ama dediğim gibi çok ciddi haberler 11.00 ve PlayStation 5'te ise 8.20 için. Güvenilir haber olmasa, güvenilir kaynak olmasa arkadaşlar böyle bir video çekmezdim sizler için. Lütfen bekleyin arkadaşlar. Jailbreak yaptırmak istiyorsanız cihazlarınızı biraz daha sabredin. Dediğim gibi yani şimdi ben hani birkaç ay diyorum ama belki bir iki hafta içerisinde de bu çözülebilir. Ama neticede çözülebilecek gibi gözüküyor arkadaşlar. O yüzden ben de bu haberi aldığıma mutluyum. Çünkü ben de her gün aynı soruları duymaktan gerçekten sıkılmıştım. Ne zaman kırılıyor, ne zaman kırılıyor, ne zaman kırılıyor? Bunların dışında tabii ki sorulmasının dışında dışarıdan bize çok cihaz getiriyorlar. Ben cihazımı kırdırmak istiyorum diyorlar. Bir bakıyoruz ki tabii kullanıcı güncellemiş cihazını. Birçok kullanıcı bununla ilgili bir fikir sahibi de değil. Yani hangi cihazın kırılıp hangi cihazın kırılamayacağı konusunda bilgi sahibi de değil. Dışarıdan bir PlayStation 4 alıp getiriyorlar, kırılabileceğini düşünüyorlar. Veya bir PlayStation 5 alıp getiriyorlar, kırılabileceğini düşünüyorlar. Detaylı bilgi almadan cihaz alıyorlar. O yüzden onlarınki de tabii kırılamıyor haliyle. Ama şu an birçok kullanıcı cihazı internete bağladığı için arkadaşlar çok yüksek sürümlü. Yani şu anda piyasada kırılabilen cihaz bulmak zor arkadaşlar. Yani 9.0 altında cihaz bulmak zor. 9.0'ın üzerinde oluyor genelde cihazlar internete bağlandığı için. O yüzden arkadaşlar benden bilgi bekleyin. Yakın zamanda inşallah tekrar bilgi veriyor olacağım sizlere gelişmeler konusunda. Şimdilik arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
These are the eyes that can't see me. These are the hands that drop your trust. These are the boots that kick you around.